Evet sevgili seyirciler, arkadaşlar. Şimdi köyde mayalı çörek nasıl yapılır? Bak. Ablamız tarif edecek bize. Ablacığım şimdi nasıl yaptığını bize tarif eder misin?
Hamurumuzuna, unumuzla hamurumuzu yoğuruyor, mayalıyor. Kabarınca hamurumuz.
Bir gün önceden mayalıyorsunuz yoksa bir saat önce mi?
Biri iki saat, bir saat de olur. Ilık suyla mayalarsan bir saat önce, ılık suyla mayalamazsan normal iki saatte gelen bir hamurumuz bu. Bir saatte. Mayalıyor, kabardık sonra böyle alıyor. Tepsimize alıyor. Şöyle güzel bir şekilde, incecik bir şekilde döşüyor. Çünkü o kabaracak. Ateşte.
Vallahi çok güzel gözüküyor abla.
Birini de döşedik, bak burada pişiyor.
Bir döşediklerinize bakalım. Hı. Sobanın altı durmadan yanıyor. Böyle koyuyorsun.
Meşe odununda.
Ha, meşe odunu olacak ki tabi meşenin.
Evet. Meşe odununda daha güzel oluyor.
Meşenin odunu daha güzel yapıyor arkadaşlar.
Fırınlı sobada da oluyor. Dışarıda saçta da oluyor.
Sac olursa daha iyi oluyor diyorum yani.
Saç olursa daha iyi oluyor. Biz fırınlı sobayı tercih ettik.
Saç getirin.
Dışarıda yağmur, kar olduğu zaman da sobada yakacağım.
Oo. Evet, şu ortaya da bir tane. Öbürü olana kadar bunu hazırlıyorsun.
Öbür olana kadar bunu hazırlıyor. Öbürünü şöyle çeviriyor güzelce.
Hı, altı, altı yanıyor sobanın.
Ebelerimizden kalan geleneksel hamur mayamız böyle.
Çorum mayalısı diyor.
Çorum mayalısı.
Bu Çorum'a
Çorum'un sac arası, Çorum'a özel.
Çorum'a özel sac arası. Bunun yanına şimdi tereyağı, bal, tereyağı, peynir.
Tereyağı, bal, pekmez.
Of.
Pekmez, kuşburnu reçeli. Göstereyim. Göstereyim.
Mis gibi koktu ama ablacığım. Ablacığım mis gibi koktu.
Tereyağıyla olan çörekler mis gibi kokar.
Meşe odunlarımız da burada.
Bir şey odunlarımızla.
Bunlar meşe odunu. Meşe olmayınca güzel olmuyormuş.
Şöyle kızarıyor.
Dur bakalım bir. Oo, çok güzel kızarıyor. Az aşağı kapatınca da yüzü kızarıyor.
Yüzü kızarıyor. Bunun üstüne isterseniz çörek atın, susam atın. Biz sevmediğimiz için atmadık onu.
Sade çok güzel.
Sade, sade istediler, sade yaptık.
Mis gibi koktu.
Misafirimize özel sade yaptık bu sefer. Şöyle pişti.
Evet, çok güzel.
Eline koyduk.
Ha, öyle de kavla diyorsun.
Şöyle.
Çok güzel. Bak altına ne hiç yapışmıyor.
Tereyağıyla hiç yapışmaz. Paket yağıyla da yapışmaz.
Evet, şurada da tereyağı var. Arkadaşlar tereyağı yağlıyor.
Onu
Evet, altını yağlıyor.
Altını yağlıyor.
Yapışmaması için.
Tek bir tek döşüyor böyle. İsteyen tüm de döşeyebilir şöyle.